Dünyanın kanunu böyle. İnsan hasretini çekmek istemediği şeyin yükünü çekmek zorunda. Biz bu yüzden varız. İnsanın özlemini duyduğu her şeyi insana ulaştırmak için yola çıkarız. Sevmek güç ister. Ama sevdiğini geride bırakmak daha büyük güç ister. Biz bir milyon kilometreyi mazotla değil, küçük bir vesikalık resimle gideriz. Bir çay kaç dakikada soğur? Bir insanın eli ne zaman ısınır? Bir çocuk nasıl boyatar? Biz biliriz. Bir ekmeğin peşinde gün gelir, tonlarca un taşırız. Boşuna dememişler, ticarette söz senettir diye. Tutup kantara vursak, hangi yük verdiğiniz sözden ağır gelir? Herkes size güvendiğinde siz kime güvenirsiniz? Biz yol açık olmasa bile yola çıkarız. Çünkü bir yükü değil, bir sözü yerine getirdiğimizi biliriz. Bir gün yalnızca yükü değil, hasreti de makineler çekecek. Ama o güne dek bu yolda biz varız. Bizimle gelin. Biz ileri gitmek isteyen her şeyiz. Ne demişler? Hızlı gitmek istiyorsan tek başına, uzağa gitmek istiyorsan birlikte. Hem de her yükte birlikte.